Oğuz abi bilsem getirirdim ben şimdi. Mavzer evde.
Bugün on sekiz Mart, yani ecdadımızın imanıyla, kanıyla, canıyla tarih sayfalarına kazıdığı Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Öncelikle Çanakkale'de, Dumlupınar'da ve vatanın her bir karış toprağında yatan bütün şehitlerimizi şükranla ve rahmetle anıyor. Boynumuz bükük, onlara layık olamamanın burukluğuyla ruhları şad olsun diyoruz. Arkadaşlar, bugün Çanakkale'de destan yazan askerlerimizin bir günlük menüsünü ikram etmek istiyoruz. Bu üçünün bir arada olması aslında çok büyük lüks. Ya hoşaf yediler, ya kırık buğdaydan çorba içtiler veya bir perçe ekmekle günlerini geçirdiler. O anları anlamamız, yaşamamız belki zor ama onları ne şartlarda bu destanı, bu zaferi kazandıklarını bir nebze olsun eğer anlayabilirsek onları tekrar yad etme adına buyurun.
Şunları aşağı indirelim. Hocam çorbamız var, buğday çorbası. Evet, onlar da. Eldivenleri indirelim aşağı. Yer aç. Kaç kitabımız orada lan?
Sizleri bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı. Devamlı dolu. Her taraf toz duman içinde. Birdenbire müthiş bir gürültü. Bataryadaki erler henüz sığınağa girememiş. on dört şehit, yirmi dört yaralı. Sadece
Kötü yara almışsın be İngiliz. Git hadi git. Kurtar canını. Bakma öyle git. Burada bırakırsam ölürsün değil mi? Gel. Gel korkma gel. Omzuma alacağım seni gel. Adını bile bilmiyorum be İngiliz. Ama bir gün bu savaş bitecek. Kahraman biz, katil siz olacaksınız. Çünkü biz sadece vatanımızı koruyoruz. İşgal etmeye gelen sizsiniz.
Ana aldım fasulyeyi. Yok ya ana. Niyazi Efendi dedi ki abilerin Sarıkamış'tan gelene kadar tek kuruş almam dedi.
Mehmet oğlum, Mehmet oluyor oğlum, Mehmet.
Hacer Hanım'ın evi burası mı?
Yok, Hacer Hanım'ın evi burası değil. Desene oğlum.
Evlatların Sarıkamış'ta değil mi ana?
Hüseyin abi de niye sahip çıkmadın oğlum? Hüseyin! Onu niye yanına getirmedin? Bir mektup yollamışlar.
Ya ben okuyorum, ben okuyorum işte.
Ana, halimiz vaktimiz iyi, bizi merak etme yazmışlar. Tek sıkıntımız senin yemeklerin yok burada yazmışlar. Bir gün gelecek. Kuru fasulye hazır olsun yazmışlar. Ben de bir gün gelecekler diye her gün kuru fasulye pişirdim onlara.
Sen ağlarsan biz bu savaşı kaybetmişiz demektir anam. Sen ağlama anam.
Sen yanımdasın oğlum, tek tesellim bu yavrum.
Ana gidip adımı yazdıracağım.
Çanakkale'ye mi?
Evet anam.
Yapma evladım. Bu evden üç tane şehit çıktı. Senin burada annenin yanında kalman lazım.
Savaşta iki abim şehit oldu. Demek ki cephede iki asker eksik. Bu eksikliğin birini ben tamamlayacağım.
Peki anneni kime bırakacaksın oğlum?
Ana babam askere giderken ben küçüktüm. Sen arkasından seslendin. İbrahim bizi kime emanet edip gidiyorsun diye. Ne dedi hatırladın mı?
Hatırlamam mı oğlum? Seni Allah'a emanet ediyorum dedik.
Ana ben de seni Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet ol anam.
Oğlum git, git oğlum.
Uyu babam uyu. Sen rahat uyu.
Nereye gidiyorsun?
Bahçede zellop bitmiş baba. Onları toparlayacağım.
Gecenin bu vaktinde mi? Sabah olsun, hayır olsun.
Sen uyusana be baba.
Sen de gitmesene.
Babam uyu. Uyu sen baba.
Sen de gitmesene. Üstündekilerle
Bayramlıklarım baba.
bayrama çok var.
Kaybolmasın diye giydim baba.
Bayram Çanakkale'de mi?
Bayağı bir yakınında.
Gitme oğlum. Beni de götür.
Gelir misin baba?
Gelirim tabii.
Ama söz ver, düşmek yok, tamam mı?
Düşmek yok.
Hadi oğlum.
Niye düşüyorum? Ben sakat mıyım?
Hayır baba. Sen sadece yorgunsun. Hem ben düşemez miyim bak.
Niye ağlıyorsun?
Kolay değil mi baba? Bunca yıl oldu. Anam oldun, kardeşim oldun, babam oldun. Ben ne istediysem sen o oldun. Ben gidiyorum baba.
Beni de götür oğlum. Ben savaştan hiç kaçmadım. Bacağımı Trablusgarp'ta, ayağımı da Balkan Harbi'nde verdim. Götür beni oğlum. Canımı da Çanakkale'de vereyim.
Vatan için bir şeylerden vazgeçmem gerekiyordu. Ben senden vazgeçtim be baba.
Gitme oğlum. Beni de götür. Bak düştüm.